Gelin.
Я туда сама, что ты меня должна была забрать.
Я заберу тебя.
А не вести.
Я тебя до сельпо доведу и дойдешь сама дальше. Поняла? Ты это телефон поменял.
Да.
Я не слышу, что я там так дождаться, я сегодня не
Yağmur videosu çekiyorum ama. Ukrayna'da bir yağmurlu videomuz olsun. Yağmursuz videomuz var demeyelim. Burada böyle kuşlar takılıyor cami önü gibi. Bura bizim kaldığımız bölge. Bizim ev bu tarafta işte. Böyle bir yerde kalıyorum. Mahalle bu. Bizim mahalle, aşağıdaki mahalle. Yağmurlu bir Ukrayna günü. yirmi dört saattir böyle. Aralıksız yağıyor. Hatta daha fazla. İkinci güne girdik yani. Yağar babam yağar. Sürekli yağıyor. Maşallah. Durdurak yok. Şurada bizim ekmekçi fırın. Oradan alıyoruz ekmekleri. Şurası eczane. Yeşil yazılı yer var ya. Apteka yazıyor. Bunların eczanesi. Kanala abone olalım beyler ya. Abone olalım yazıyorum. Söylüyorum. Çok az katılım. Ukrayna'dan sonra başka sürpriz ülkeler de gelecek yani. Onları da izlemek istiyorsanız abone olunuz. Bu ne abi, bunun dallarını kesin ya. Eğilmeden geçemiyoruz. Oh. Ayağımı burktum. Orası böyle.
Domuzcu. Şu domuz satıyor. Yerde su birikmiş, ayağım takıldı. Fark ettiniz bilmiyorum da çok yeşillik var ya. Her yer ağaç. Böyle ablalar bak satış yapıyor. Bu yağmurda bile gelmişler. Ekmek parası. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir araba düşünüyorum ya. Burada uygun çiçek gibi araba. Caddeye çıkıyoruz şimdi. Çekebilirsek caddeyi çekeyim. Telefonda bozmazsak iyi yani. Yağıp duruyor. Pembe panter de geliyor karşıdan. Bura cadde. Buradan karşıya geçeceğiz. Çok fena düştüm ben. <laughs> Düşmedim de. <laughs> Burkuldu. Yağmur yağacak, şimşek çakacak. Kırmızı bekliyoruz. Yeşil olacak, geçeceğiz. Bunların minibüsleri bak. Minibüsler yolcu alıyor, yolcu indiriyor dayı. Oo ne güzel olmuş lan. Süslemişler bak. Allah bir duraydın çekeydik be. <laughs> Güzelmiş he. Burası şey ya. Bildiğiniz Ülker. Bizimkiler gitti. Yetişeyim. Bugün on yedi Mayıs. Abi hava bir soğu ısınmadı be. Bir ısınmadı yani. Duydum İstanbul'da yağışlıymış ama bura gibi değildir ya. Burası soğudu. Yani kombiyi yaksan yeri var. Burayı da yeni yapıyorlar. Taşlarını komple söktüler. Yeniden yapıyorlar.
Yağmurlu da güzel ya yürümesi. Yağmurlu da giymişim var ya. Bana mısın demiyor. Sabaha kadar yürürüm. Hiç sıkıntı yok. Yağmurlu giymişim. Ya şöyle gidelim mi? Daha güzel manzara var. Şöyle belediye göstereyim. Burası bizim şehrin belediyesi. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Bir daha göstereyim. Şöyle yağmurlu yağmurlu. Şöyle gidelim. Bu da Borispol'ün meydanı. Hava güzel oldu. Merkez burada oluyor ya. Oturuyor burada gençler falan. Genelde bizde yaşlılar oturur. Meydanlarda, banklarda. Burada gençler oturuyor. Bak buraya da yapmışlar. Ha, Kiev meydandaki gibi bayrak anıtı. Böyle ölenlerin anısına dikiliyor bu. Bugün hiç rüzgar yok. Bayraklar sallanmıyor bile. Öyle kalmış. Evet, burası bu şehrin, Borispol şehrinin e, gençleri, askere gidenlerinin her bir bayrak bir tane bu şehrin cenazesi, şehiti anlamına geliyor. Onların anısına dikmişler. Ve bayrakların üzerinde de isimleri, soy isimleri yazıyor. Böyle bir yer. Hemen belediye binasının önü. Borispol şehrinin. Telefona bir şey olmaz değil mi? Yağmur yağıyor ya.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz diyorsun. iPhone diyorsun yani. Hadi bakalım. Abi böyle gökyüzü. İki gündür, üç gündür, beş gündür böyle. Yağıyor yağıyor. Ara ara duruyordu. İki gündür hiç durmuyor abi. yirmi dört saat en az durmadı.
Non-stop yağıyor. Ama huzurlu bir yer yani. Tam böyle emekli yeri. Ne çok böyle az ne de kalabalık. Sakin. Burası da bu şehrin en büyük oteli galiba. Daha büyük otel görmedim. Daha önce bu şehirde uçuşlar yapılıyordu biliyorsunuz. Kiev Havalimanı burada. Savaş başlayınca havalimanı durdu. Tabii ki uçuşlar durdu. Oteller de şimdi sinek avlıyor. Ama çalışıyor otel. Hala işliyor yani. Hatta bak bu da bu şehrin sembolü yani. Uçak sembolü. Çünkü burası havalimanı şehri. Böyle. Bayrak da orada. Yanındaki kafe. Bu videoları var ya, televizyonunuza yansıtıp izlerseniz daha güzel olur. Daha güzel görüntü alırsınız. Şimdi buraya adımımı attığım anda bu taraftan gelen varsa duruyor. Kesinlikle beni bekliyor yani. Öyle üstüme çıkmıyor Türkiye'deki gibi. Manzara güzel abi. Temiz bir şehir. Yaşanır yani. İşini gücünü bulacaksın. Evini köyünü ayarlayacaksın, yaşayacaksın. İstanbul'un stresinden. Bu da Ukrayna'nın polisi, polis aracı. Böyle. Karşıda McDonald's var. Ne ararsanız var. Burada bir mağaza var. Kıyafet mağazası. Bunların kuyumcusu da böyle. Değişik. Öyle bunlar da vitrine altın koymuyorlar. Şu gram değil mi fiyat? iki bin yedi yüz. Ya da iki bin altı yüz lira gibi gramı. Ama kaç ayardır bilmiyorum ha. Bak bizden daha ucuz bundan da altın gramı. Sushici. Mahallemizde sushici bile var. Abi ne yağmur yağıyor be.
Ama ağaçlardan yağmur gelmiyor bana be. Ay kırmızı. Belki bir şey derler. Bu neyci böyle? Market değil mi? Market. Böyle bizimkiler gibi kapının önüne algide dolabıyla topu koymayınca anlayamadım. <laughs> Bak adam nasıl duruyor abi. Stop. Karşıya geçiyorum. Adam duruyor. Mecbur duruyorlar. Bir de kültür var adamlarda. Kuraldan ziyade adamlarda bir kültür var yani bu şekilde. Her şey kural değil. Bak karşıda abla ıvır zıvır satıyor, manav. Öyle küçük küçük dükkanlar var. Domates mamates işte. Onları satıyor. Burada sebze falan biraz pahalı. Bu da bizim mahallenin kilisesi. Ya bu kanalda hem anı biriktiriyorum, kendi anılarımı. İleride çoluğumun çocuğumun izlemesi için hem de işte sizlere göstermeye çalışıyorum. Geçen sene Kanada'ya gittim. Hiç böyle çekmedim ya. Keşke Kanada'yı da çekseydim bu şekilde. Hiç aklımıza gelmedi. Ukrayna'da geldi aklımıza YouTuber olacağımız. Neyse bu kadar bugün yeter herhalde. Şöyle kilise eşliğinde bay bay.